Hani nezaket?
Bugün burada üç semavi dinin ve farklı mezheplerin bir arada yaşadığı, zengin kültürel mirası ile birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış bir barış, kardeşlik ve hoşgörü kenti olan Hatay'da Müzik Eğitimi Yayınları tarafından düzenlenen dördüncü Uluslararası Türk Sanat Müziği Korolar Festivali'ni gerçekleştirmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Müziğe gönül vermiş ve festivalimizde yer alan tüm sanatçı dostlarımıza, kendi olanaklarıyla var olmaya çalışan kardeş korolarımıza, orkestralarımıza ve festivale destek veren tüm gönül dostlarına sonsuz teşekkürler. Bizlerden desteğini esirgemeyen Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'a, Hatay Expo Genel Sekreteri İhsan Çakar'a, sponsorumuz Visio T T Yönetim Kurulu Başkanı Emre Özden'e ve festivalimizi sahiplenerek her türlü desteği veren Müzik Eğitimi Yayınları Genel Yayın Yönetmeni ve Festival Onursal Başkanımız Profesör Doktor, Doktor Süleyman Tarman'a en samimi teşekkürlerimi iletiyorum.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Önce finalden başlayayım. Şeflerimiz muhteşem bir final, muhteşem bir kapanış yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz. Ama koronun, koroların her biri ayrı ayrı bir yetenek. İnanın sizleri de kutluyorum. Korolara da eşlik ettik ama büyük bir zevkle dinledik. Onun için her zaman yanınızdayız burada Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak. Yurt dışından ve Türkiye'nin değişik illerinden gelen tüm sanatçılarımızı sevgiyle, saygıyla kucaklıyoruz. Her zaman bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Evet, öncelikle e, yaklaşık dört saat, dört saati geçti buradayız. İki gündür buradayız. E, gerçekten herkese, bütün sanatçı arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Eşim adına ve kendi adıma. E, Sayın Başkanımız e, bir görevden dolayı şehir dışındalar. Ama ben şunu onun adını ifade etmeye çok istiyorum. E, biliyorsunuz bu Expo e, uluslararası bir organizasyon. E, yaklaşık altı aydır ev sahipliğini yapıyoruz. E, bu festival de uluslararası bir e, organizasyon. E, eşim Expo'nun Hatay'a kazandırılmasında e, şu cümleleri sarf etmişti. Biz bölgeye barışı getirmek için bu Expo'ya ev sahipliği yapmak istiyoruz demişti. E, umarım e, ve müzik e, çok evrensel ve müziğin dili hep barışçıl, sevgi, aşk ve iyi, iyi duygular içeriyor. Umarım bu da bir vesile olur bölgemize barışın gelmesi adına. Yeniden herkese çok teşekkür ederim.
Hamamları yanıyor külhanları.